Oldu.
Merhaba merhaba.
Ben o kadar zeki değilim
Şunu açacağım.
Hayır hayır.
hatırlamam.
kırk kırk beşe bir anlaşma oldu.
Şunu açacağım. Aa, yokmuş.
Sonra adam geldi lan orada fıçıların içinde boyayı kendi yaptırdı.
Mükemmel mükemmel.
E, o da yani bu yaptı.
Greg Sering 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 Sering
O adamı görür görmez ben dedim o toplantıda bu adamdan hayır gelmez dedim.
Aynen, aynen.
Yani adamın acayip bir tipti ya.
Adamı ben de görür görmez dedim ben aynı at üstüne benziyor.
Aynen.
Gözlerim oynuyor he.
Ben, ben, ben bu adamdan hayır gelmez arkadaş dedim.
Böyle yuvarlak çerçeveli bir.
Nereliydi bir yer, bir yerliydi.
Diyarbakırlı, Diyarbakırlı.
Diyarbakır'dan dedim nasıl dedim.
Ya bu e, Karşıyaka yüreği tarafında
Arkadaşlar
Daha önceki
yukarı. Ya belli adam.
Diyarbakır Diyarbakır'da
Yaptığı belli.
Sap.
dedim, bundan dedim hayır beklemeyin dedim. Çok acayip bir adamdı ya.
Çok ses var.
Evet.
Çok gıcık bir adamdı.
Çok ses
Ufak şeye bile fren
Bu dördüncü boya bu.
var. Ne diyorum?
Dördüncü.
Hesabıma geçiyorum.
Yani bu de yapsaydı bu boya kaçtı.
Hmm.
Bu boya daha pırıl pırıl devam ederdi.
Yani dört kere
Neyse her dört beş seneye
Ah.
al malını iyisini çekme
bir boya gidiyor.
Um, mm, mm, na, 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 na,
kaygısını demiş atalar. İyisini yaptırsaydık bir defa yaptırdık. Ama dördüncü defadır sarhoş oluyor. Kat kat para ödedik onun fazlasına.
Evet, kırk beş bin lira demişti geçen gün.
mm, mm,
Yani o, o, o olay var ya aslında
Yani
mm, mm,
nasıl olur bilmiyorum. Fabrikayla bu real yabancı şirket biliyorsun.
o zaman çok Aysel Hanımlar ben çok ısrar ettim ama kimse
na, na, na,
Anlaşmış filli boyayla
kabul etmedi.
na,
özel olarak fabrika yapılıp geliyor.
na, na,
Yani adamın işte o
Elimize geleceğini
na, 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 na.
ihalesini almış, fiyatı
dışı sanki
Ne sabah
ne alırsa diyor.
kendisinin değil.
Hani yüz yirmi koy veya yüz neyse ilave ederim.
gitmeye çalışıyorum ben. Mm, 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 mm,
Bir hafta içerisinde boyamı kendi verelim dedim. Bir de adam dedi ki ya biz nasıl ödeyeceğiz? Ya dedi bir kart getirin dedi. Karttan çekerik dedi. on iki taksitle ödersiniz dedi.
mm.
Hadi bak ne kadar güzel bir dükkan.
Sırf bak.
Ben karttan çektireceğim.
Sana yardım edeyim.
Burada kabul ettiremedim yani.
Kaç yaşındasın? Dört. Ha, sana koyuyorum.
Ama burada pe peşini ödeyemem diyenler kartla geçen kırk boyayı. Ondan sonra ne yaptılar? kırk beş kırk beş millet kırk üç liraya kırk beş yatırdı.
Hmm, hmm.
Taksit olsun boya şey olsun diye.
Tamam, ekelim.
Hep kırk beşini yatırdı yatıramaz.
Birkaç tavuk daha almalıyız.
kırk, kırka vereceğim deyince kırk alacağım deyince
Evet.
Na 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 na
herkes peşin verdi.
Herkes peşin verdi.
na na
Ben bugün işte pazarlama usulü.
Tek çekim yaptı.
na na na
Tek çekim mi yaptılar? Ne
O
na
yaptılar o zaman?
beş olduğunda ben telefon tarif sordum.
na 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 na
Adam yine gıcıklandı ki boya yapacak.
na na na.
Ya
Ya zaten Perihan
Çok konuşmuyorum
gelmiş daha
Hanımlar
çünkü ben konuşkan değilim.
pazarlık mazarlık yok diyor.
Perihan Hanımlar şu arkada bir binayı sormuşlar bizi boyamadan önce o adam mı boyamış ne?
Uy uy uy.
O zaman otuz bin lira demiş.
Hı.
Bir ay geçmeden kırk beş demiş o zaman.
Öyle değildi, bir dakika. Şöyle yapacağım bu.
Aynı adam. Perihan Hanım meraklıdır. Her şeyi sorar kaça yapıyorsunuz, kaça yapıyorsunuz, ev sahiplerine, ya, boyayana hepsini
No no no. Hasat zamanı, tamam.
Ben o zaman hesap etmiştim.
ayrı ayrı sorar. Aynı adam bize kırk beşe yaptı. Orada arkadaki binayı otuz bin liraya yaptı.
İlk boya yaptırdığımızda bir daire fiyatına
Al. No no
Yazık.
yapılıyor.
no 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 no.
Vallahi hala onun borcunu ödüyor.
Bir daire fiyatı
No. Bu.
bina
Hala borcunu ödüyor.
parası.
O
İki yol taşıdı.
yüzeye önce çatı çekiyor.
Kadar yaptı. Ondan sonra kocayı
No.
Ondan sonra silikon basıyor.
No, no, no.
Onun üstüne o boyayı basıyor.
Açmıyorum.
Melike geri mi gitti?
Elmasım şaka mı?
Melike geldi ya.
Ha, elmasım şaka mı?
Geldi. Anlıyorum.
Bence de şaka. Oh, oh, oh. Yarıda neden veriyorsun? yirmi mi? Çok fazla, ben veremem.
Dört kişi gelen üç kişi gelmezler iyice
Yaşasın, ekmek yapabiliriz.
Hele ki ölüm yok.
Bana ne?
Doğalgaz tesisatını mesela tesadüf
Artık sık sıfır yapmış bana ne?
Hasan Bey, biz size güveniyoruz kardeşim.
Biz
şu an
Bunu
yani
yaklaştı.
satarım.
İnceleme konusunda ne kadar güzel
incelememe gerek yok zaten.
Doğalgaz yapılmıyorsa dedim, ben de
yapıyorsunuz işlerimizi, daha ne istiyor?
Dur oh ora.
Ne yapıyoruz şimdi?
para vermiyorum dedim.
Güven, güven
Boya Ama aslında senden benden önce taktırdım.
Ya bana ne be abim, be ablam, be abim ya. Hmm. Beyin şeyine gidemem. Arkada çok ses var.
He.
Kimse almaz kimse.
Ha.
Bak onlar öyle konuşuyorlar.
Yani sen de yapıyorsun.
Ha.
Vallahi onlar öyle.
Ha. Aldım hepsini, hadi.
Niye gitti? dokuz yüz doksan lira. E, ben iş yerine aldım abi.
Okumayacağım.
dokuz yüz doksan lira.
Okumayacağım, bir şey
Ailesi için şey
Bu ay herhalde bin
yapmayacağım.
yok.
küsür lira.
Az sonra bir gün sana çarpar.
Abi bak.
Mecbur çalıştıracaksın.
E, köyde bin lira veriyor,
Adam
Kendi alın
diyor.
Bizim
üzerinde.
Atalar burada.
bizim hanımcı bak.
Ama herkes parası
Şu Ergenekon'da
Atalar.
gaz dolduruyor.
A blokta. Dün evvelsi gün hidroforları bozuldu.
Atalar.
Perşembe günü.
Atalar mı?
Yüzde de aşağıda.
Çarşamba mı perşembe mi? on dört milyon, on dört bin bilmem kaç lira
Atalar olur tamam. Atalar.
O, o
yaptırdım.
Tam öğrendim.
Bak, da dahil.
Benim bilmediğimi mi sanıyorsun lan?
Teknik işinde
Bakıyorlar, ne yapıyorlar, ne diyorlar diye. İnan dün ben
dersin
Ya bana ne be benim ablam babam ya.
mantıklı.
o kadar para
Na na na.
adam başı. Herkes yatırdı.
Na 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 na.
Dersin orada
Hadi beni eklemek istiyorsanız ben
Birlikte ayda
Aynen öyle.
I D'mi göstereceğim.
Riskli.
Herkes kolay kolay gelmedi buraya.
Yasak.
I D'm
Niye?
Yani üç kat daha para
arkadaşlar.
Sen yasak değil mi?
alayım diye adamın
Bakın bu.
Şimdi burada eczane var.
tazminatı var.
Eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz.
Bizim üst tarafında eczane yapıp triplex triplex daire.
Orada çalışıyor, laf söylüyor bana gelmiş. Laf söylüyor
Tamam.
Daire mesela daire.
gelmiş bana burada şey diyor.
Sevdiğiniz seviyorum.
Burası şuraya.
Bana ne? Çok ses var. Yerinde dur. O seni bulur ya.
Dediğim tarihte buraya hortumla buradan hortumla şeye bağladılar.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Doğalgaz doğalgaz yoktu orada.
Benim sesleri
Ee, oraya Kaç sene sonra geldi
Ağzına
Oraya
arkadaş.
Nasıl?
Şeyle geliyor. Tankerle geliyor.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Şeyleri var.
Vallahi onu bilmiyorum.
Çocuklar nerede?
Siz e,
Getiriyor, tek tek dolduruyor hepsini.
Belediye.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Sen şimdi petrolcü olsan orada kaç tane daire var?
Nasılsın, iyisin çocuklar?
Bana ver dedim. Ben
He, en azından yetmiş seksen tane daire var diye
Tamam, hemen yazalım o zaman.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
tahmin ediyorum. yetmiş seksen tane her sene birer ton şeyi var orada, deposu var.
Nasılsın, iyisin? Ne?
Şeyi bile satın alırsın yani.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Geri kesiyorlar. Yok.
Nasılsın, iyisin?
Biz burada klima yok. Biz salonda var.
Anket dışarıda düşmesi sıkıntı yok.
Orada tek başına koca salonda.
Patlasa da
Vay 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 Demet ablam hoş
Bana hoş geldin.
Doğalgaz tankları var ya abi.
geldin. Nasılsın, iyisin?
Doğal gaz tankları bir yangın olduğu zaman kendini tutuyor,
Yani hemen imzalarım.
Vay vay Demet ablam hoş geldin.
tamam mı? Böyle tıs
Nasılsın, iyisin?
Şu park için demişler ya hani.
tıs tıs böyle çok ince şeylere bırakarak
O hemen imzalar.
Ne yapıyorsun sen?
boşaltıyor.
İmza atmam yeterliymiş.
Tamam.
Ee,
Bir
Yönetim olarak.
O çok, şimdi şöyle, sen gidip de burada tabii e, tenekesine
Vekaleti ben alabilirim.
Ama hiç kimse istemiyor.
depoyu yaptırırsan tehlikeli. Bunun orijinali var abi.
İstemiyoruz, biz hiç istemiyoruz.
Sigortlu de.
Biz zamanında o bundan önceki belediye başkanının
Tabii tabii orijinal sigorta çelikten yapılıyor.
Ne?
Allah cezasını versin.
Basınçlı kaplar şeyine giriyor
Ne kadar basınca dayanır.
Enerjiden ayda bir kere toplantı yapardı.
yani. Tabii o hesap.
Biz en son toplantıya yetiştik.
Ya şimdi e, son çıkan güneş enerjileri bile
Hepimiz beraber gittik apartmanda biz
Vay vay
basınçlı sistemle yapılıyor.
apartman, apartmanlar falan.
vay Demet ablam hoş
Çeşmenin e,
İlerler dediler,
geldin.
basıncı neyse
Nasılsın, iyisin?
konuştu, öyle dediler artık her gün
güneş enerjinin
Çocuklar
dumandan
basıncı da aynı.
nerede?
ben dedim ki kelleyi alacağım dedim. Getireceğim
Vay
Hem
kelleyi önüne dökeceğim
vay vay Demet
daha çabuk
sayma.
ablam hoş geldin.
saat
Nasılsın?
Getirdim ablam dedi.
Sonra?
Köpekleri
Vay
biteceğim. Her nefes duyuyor, biz dedi bunun kokusunu biliyoruz.
vay vay.
Hepimiz bunu duyuyoruz. Yok. Anlamıyoruz hepimiz nefes almaya başlar. Duman kokuyor.
Fırında yanıyor.
Ondan sonra
O
Bir
en son dedi ki kendisi, şeyler dedi, gaz
mecbur.
iki sene önceydi baktım e, şeyden bir kamyona geliyor.
geliyor dedi, işte kediler köpekler çıkamıyoruz dedi.
Telefon ettim adam.
Onlara bir kap su koyun, biraz
Adam hemen
Nasılsın, iyisin?
yemek koyun, bilmem ne yapın.
geldi.
Ondan sonra yemek koymaya başladı.
Baba.
Evin önü yemekten geçilmez oldu kokudan.
Çocuk.
Ondan sonra
dört lira izolasyon
Mükemmel mükemmel.
ben de dedim ki Sayın Başkan dedim, teşekkür ediyorum.
Çatlama olur.
Yok.
Yani kedileri köpekleri pişiriyoruz. Ama dedim niye bizi tutuyorsunuz dedim. Oraya dedim bir mangal park yaptırdınız dedim. Nefes alın.
Şeyleri de var işte.
Geri de böyle fotoğraflarını çektim, gösterdim böyle. O fotoğraflar böyle.
Arkadaşlar çok ses var. Ben de istemiyorum.
İşte oraya yapılsaydı boğaz bitecek orası.
Anlamadım, ben bilmem ki. Nasılsınız? Nasıl çocuklar nerede demiş lan?
Evde yok. Evde yok, apartmanda yok.
Çocuklar mı yok?
Burada okulun ortası.
Ne?
Çocuklar diyor.
Kaynak çıkmışlar şimdi yani.
Mis gibi kokuyor. Anne ben kebap istiyorum.
Hem yapmazlar hem de çok pahalı yapar.
Ben dedi kadın her gün her gün dedi. Her gündü bir de.
Boş ver bakalım.
Her gün.
Öyle usta öyle ya.
Her gün. Ben dedim.
Şimdi cumartesi pazara çekiyor.
Kadın dedi ben dedi her gün parayı nereden bulup da çocuğuma kebap yedirdim.
Oo.
Ondan sonra artık, artık dedim bir çare bir düşünün yani bize bir Vazgeç o kadar iş yapmış vazgeçmez. Haftada iki gün olsun dediler sonra.
Kadın almasın Kurşun kalemle tutar defterini.
Şimdi gene hafta içi de yapanlar var ya.
Adam telefon ettiğinde
Arada bir yanıyor hafta içi.
Yanıyor, gelenler
defteri açıyor.
Oluyor tatil olsun.
oluyor, yapıyorlar ya.
Şimdi şey olarak şu an
İyi.
Vay vay vay.
İşte adam şimdi mesela
Arkadaşlar bak.
alacağımız bir karar var mı?
hesap etmiş.
Hmm.
Parayı araştırmış.
Aidat meselesi herhalde
Şey var mı?
Ayda hangi emekli yapmadan
sonuçta. Hep
Yani
yanında.
yükselecekse.
Bak. Domuz var mı?
Parayı
Geriye ayda.
Olmaz.
Drone harici
Evet, ben on dört kişiyiz, çoğunluk sağlam işte.
Otuz iki.
Ha.
nasıl parası?
Üç iki.
sağlam
Bir tanesi biri de benim de.
Ha.
durumda.
Dört.
He.
Bir iki eksik.
Aslan Bey de var, şey de var.
Sekiz. Beş.
Yani eğer
Elle.
Değil ki.
alacağımız bir karar varsa
İstediği kadar konuşsunlar bunlar.
Ve aidat ödemek zorundalar canım.
Elle.
Yetmiyorsa para mecbur vereceğim ben.
Mecburlar. He.
Yönetici cebinden mi verecek benim paramı?
Hayır yok, sen evindeki sana
Asansöre biniyor, iniyor
Vay vay.
zam gelmiyor mu?
durmadan çocuklarınız biniyor, iniyor, biniyor, iniyor. Senin çocuklarının asansör parasını ben mi ödeyeceğim
Bakayım işte. Nasılsınız?
Ha.
kullanmadığına?
Sürekli.
Ödüyorum.
Arkadaşlar bye bye.
O onun çenesi çıkıyor işte.
Hayır yok bir de
Ya şöyle yapsak komşular.